Evet değerli dostlar, hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalımıza, videomuza. Bugün 9 Ocak Cumartesi gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Ondan önce küçük hatırlatmalar yapmak isterim yine. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Telegram grubumuz ücretsiz arkadaşlar. Açıklama kısmında linki var. Oradan canlı tahminleri, buradan veremediğimiz kuponları ve maçları veriyoruz. Çünkü bazı maçlar saat geç saatlerde olduğu için, örnek Fransa Ligi gibi falan. Öyle hemen erkenden maç tahmini yapıp da vermeyelim insan. Hem oranlara bakıyoruz hem takımların son durumlarına bakıyoruz. Vesaire vesaire. Dediğim gibi ama yine bugün cumartesi günü için güzel maçlar çıkarttık. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. İlk maçımızdan başlayalım. Ondan önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve sonunda da bir yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Bizden isteğiniz olur, bir görüşünüz olur. Onları da yorumlar kısmında belirtmenizi isterim. Diyerek maçımıza geçelim arkadaşlar. Kendi ligimizden başlayalım. Sivas Gaziantep karşılaşması var arkadaşlar. Bu maçın ben karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. İlk yarısında bir gol çıkacağını düşünüyorum. 0-5 üst deneyebilirsiniz, ilk yarı 0-5 üst. Zevkli bir maç olacağını düşünüyorum ben bu maçın. Bir diğer maçımız Kayseri Yeni Malatyaspor arkadaşlar. Ben bu maçın da toplam gol sayısı 2-3 gol olacağını düşünüyorum. Ama dilerseniz de daha riski daha da minimuma indirmek isterseniz 3.5 alt alabilirsiniz. Ama 2-3 gol aralığında bir gol sayısı bekliyorum. İspanya'dan Osasuna Real Madrid karşılaşması var arkadaşlar. Ne kadar girmemenizi tavsiye etsem de yine de bir tahmin yapmak istedim. Bu maçın tahminim arkadaşlar, ev sahibi 0-5 üst Osasuna'nın, yani Real Madrid'e gol atacağını düşünüyorum. Güzel bir oranı var, değerlendirmek isterseniz. Bir diğer maçımız Sevilla Real Sociedad karşılaşması arkadaşlar. Bu maçta da şöyle bir şey var. İspanya'yı pek sevmiyorum ama yani baktığım kadarıyla, incelediğim kadarıyla bu maçın ilk yarısında bir gol çıkar bence. Hangi taraf atarsa atsın, Sevilla'da atarsa, Real Sociedad atarsa. Yani ilk yarı 0-5 üstü bir cebe koyduk. Bence canlıdan şöyle girilir buna. Tekrar hatta bunu ben vereceğim de eğer dediğim gibi gelirse ilk yarısında bir gol. İkinci yarısı başlamadan önce karşılıklı gol var alınır arkadaşlar. Özellikle de zaten Sevilla atarsa golü, ilk golü güzel bir oran verir canlıdan. Karşılıklı gol var denenir ilk yarısı 1-0 bittiğinde ya da 2-0 bittiğinde işte. Bir diğer maçımız arkadaşlar Freiburg, Köln Almanya'dan. Ben bu maçın 3.5 altı olacağını düşünüyorum. Freiburg ne kadar golcü bir takım olsa da Köln o kadar da golcü olmayan bir takım. Bazen bir maçta 4-5 tane yiyor ama bazen de çok fena kilitliyor. Öyle bir takım. Ben bu maçın 3.5 altı olacağını düşünüyorum.
Bir diğer maçımız Leverkusen Werder Bremen maçı arkadaşlar. Klasik Almanya Ligi maçı olur diye düşünüyorum. Hani gol bahisinden 2.5 üst karşılıklı gol var deneyebilirsiniz. Bir sonraki maçımız Mainz Frankfurt arkadaşlar. Bu maçın da karşılıklı gol var. Biraz daha farklı şeyler ararsanız da ben ev sahibinin kaybetmeyeceğini, 1.60'a yakın bir oranı var. 1-0 çifte şans düşünüyorum ama karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum dediğim gibi. Bir sonraki maçımız Union Berlin Wolfsburg karşılaşması arkadaşlar. Bu maçın da en çok golün ikinci yarıda olacağını düşünüyorum ben. Dilerseniz alabilirsiniz. Hani en çok gol ikinci yarıda olur diye tahmin ediyorum. İtalya'dan Benevento Atalanta karşılaşması var arkadaşlar. Şimdi bu Benevento Atalanta karşılaşmasında gol bahislerinin bir oranı yok. Güzel bir oranı yok. Bildiğimiz üzere 1.25'ler, 1.28'ler. Sevmiyorum o tarz oranları gol bahislerinde. Ben burada şöyle bir şey yapmak istedim. 1.80 oranı var eğer almak isterseniz. Atalanta'nın maçı 2'den 2 yapacağını düşünüyorum. Hem ilk yarıyı hem de ikinci yarıyı kazanacağını düşünüyorum. Maç 2'den 2 olur diye tahminim bu yönde. Bir diğer maçımız Milan Torino karşılaşması arkadaşlar. Bu maçta da ben yine klasik İtalya Ligi maçı diyorum. Karşılıklı gol var. 2.5 üst bekliyorum. Milan ağır bir yenilgi aldı Juventus'tan. Torino geçtiğimiz hafta berabere kaldı. Son dakikalarda beraberliği kurtardı. Bence güzel bir maç olacaktır bu maçta. Karşılıklı gol var. 2.5 üst denenir arkadaşlar. 10 tane yakın maç tahmininde bulunduk. Galatasaray maçı ile ilgili yorum yapmadım. Çünkü çoğu bilen arkadaşımız bilir. Genelde girmemeyi tavsiye ediyorum Türk Ligi'ne zaten. Bir de Galatasaraylı olduğum için o maçlara tahmin yapmıyorum. Oradan mazur görün beni. Ama kuponlar konusuna gelince arkadaşlar, yarının kuponlarını Telegram grubumuzdan paylaşacağım. Maç saatlerine yakın bir zamanda daha risksiz olsun diye. Telegram grubuna girmek istemeyen, o tarz grupları sevmeyen arkadaşlarımız olabilir. Onlar için de tavsiyem şudur. Şu anda bildirimleri açsınlar. Topluluk kısmına ekleme yapacağım kuponları. Herkes açık bir şekilde herkes görecek arkadaşlar topluluk kısmından. Dediğim gibi kuponlarımızı da o saat geldiğinde paylaşırız. Canlı maçları kaçırmamak için de Telegram grubunu kesinlikle kaçırmayın derim. Bir de kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla hoşça kalın. Bol kazançlı bir günümüz olur. Bol kazançlı bir hafta sonumuz olur inşallah. Allah'a emanet olun.